Bu sen Karsu'yu nasıl ikna ettin yani ne konuştun?
Kaçırdım, attım sırtıma götürdüm.
Ben de mi Filiz Hanım kaçırsam?
Ben de tabii bu tatsızlık uzasın istemiyorum ama Atilla ile Karsu bu durumdayken bizim görüşmemiz yakışık almaz.
Söylemeyiz, gizleriz.
Ha ben yalan söylemeden duramam, huyum kurusun diyorsunuz.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam.
Barıştık mı?
Evlenmek ister misin?
Ne?